Hadi ama kardeşim ya, hadi karar ver nerede ineceksin. Bir aşağı bir yukarı yapma ya. Bir şey değil, cana yakalanacağım şimdi, hadi. Aman nihayet.
Aa İhsan amca.
Aa Can.
Ne o İhsan amca, asansör mü bekliyorsun?
Hayır Can. Ben genellikle evden çıkar asansör kapısında böyle dururum. Buğulu gözlerle uzun uzun bakar, eski güzel günleri yad ederim.
Hangi güzel günler İhsan amca?
Senin İrfan dayının yanına taşınmadan önceki günleri. O zamanlar burası komple bostandı. Buradan bakınca boğazı görürdün.
Amma hoştun İhsan amca. İstanbul Boğazı bu tarafta. Peki bil bakalım Çanakkale Boğazı ne tarafta İhsan amca?
Balıkesir'de. Senin boğazın ne tarafta Can?
Burada.
Biraz daha konuşursan tam burada olacak, haberin olsun. Hadi çocuk, yorma beni. Hadi, hadi evladım. Ne haber Muharrem?
Ah, hayırdır İhsan Bey, katlarımı şaşırdınız. <laughs>
Hayır şaşırmadım Muharrem. Şeyda Hanım'la randevum var.
Ha? Randevu Şeyda Hanım'la. <laughs> Anlıyorum. Sizi gidi sizi.
İş randevusu Muharrem.
Tabii İhsan Bey, siz öyle diyorsanız öyledir. <laughs> Sizi gidi sizi.
Muharrem yanlış anladım. Şeyda Hanım'ın bir mankenlik ajansı varmış. Aşağıda kuru temizlemeyi görmüş. İrfan da benim için randevu almış. Onun için geldim.
Ha tabii tabii İhsan Bey, siz öyle diyorsanız öyledir. İrfan Bey'i çok iyi düşünmüşsünüz. Eminim mahkemede çok iyi tanıklık yapar. <laughs>
Ne mahkemesi Muharrem?
Bence bu ajansa bir de isim bulun. Yargıcı etkilemek için.
Hayda Muharrem, doğru söylüyorum ya. Baksana çantamla geldim.
Aa, çanta olaya tam bir iş görüşmesi havası eklemiş. <laughs> Bana müsaade efendim. Ha merak etmeyin. Beni bilirsiniz, ağzım sıkıdır. Kimseye bir şey söylemem. <laughs> Sizi gidi sizi.
Deli mi ne?
Buyurun.
Oo. <laughs> Şeyda Hanım.
Evet benim.
Ben de. Yıldırım. <laughs> Yıldırım. İrfan şey etmiş. Şey için.
Ah Yıldırım Bey. Ay, kusura bakmayın ne olur. Aniden benim misafirim çıka geldi. Daha sonra erteleyemez miyiz şu randevu işini?
Hangi randevu efendim?
Kuru temizleme işi için.
Hangi kuru temiz? Ha, kuru temiz. Doğru, doğru, ben onun için geldim değil mi? Evet.
Yarın saat 2 sizin için uygun mu?
İki uygun, iki anca. Tabii. <laughs> Ben bu arada gideyim, şey hazırlayayım. Sonra gelir burada üstünüzden geçerim. Evet, üstümden geçersiniz. Üstümden geçersiniz. <laughs> Teklifçi. Ben size veririm, siz de bana verirsiniz. Teklifi imza. <laughs> İmza, hoşça kalın. Ben asansörün yerine şey yapamadım da ondan birdenbire gördüm. <laughs> Hoşça kalın. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, sağ olun. <clears throat>
Kimdi o?
Aşağıdaki kuru temizlemeci gelmiş. Ajans işleri için. Ama sen buradasın diye hemen yolladım onu İhsan'cığım.
İyi yapmışsın bebeğim. Senin asıl işin benimle.
Ay İhsan dur. Ay, ay yavaş ol, sakin ol.
Harikasın İhsan.
Sizi gidi İhsan Bey, sizi.